Minecraft oynayacağız. Tabii Minecraft'ta çok oynamadığım için yeni güncellemeleri de bilmiyorum. O yüzden biraz huzurlu oynayalım. Huzurlu mod seçelim. Şimdi yeni güncellemeler gelmiş gördüğüm kadarıyla. Ve ben bu güncellemenin hiçbirini bilmiyorum. Hem de hiçbirini. Yani nerede doğacağız, nasıl yaşayacağız falan hiç bilmiyorum, o yüzden karakter falan, karakterimi falan da yüklemedim. Hep beraber yükleyeceğiz inşallah bugün. Ya, şimdi ilk önce hedefimiz falan yok. Ama sonra işte hardcore falan atarım. Hardcore Minecraft falan belki gelebilir. Ve böyle içeriklerin devamını istiyorsanız like atıp abone olup zil tuşuna basmayı unutmayınız. Ee, hadi yüklen daha ta, ta, ta. Yeni güncellemeler gelmiş, böyle daha işte nasıl söyleyeyim, texture pack falan gelmiş. Onu kurmaya çalışacağız. Elimden geleni yaparak kurmaya çalışacağım. Eğer olmazsa da kurmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Yani ne yapayım yani. Harita yüklese tamam. Ama birinci dakikayla harita yüklemedi. Hmm. Burası nasıl bir yer? Ben şuralara gideceğim. Daha iyi görmek için. Lan köy mü lan o? Hemen Allah'ım köy var. Kalk bir texture pack falan kurmaya çalışalım. Oyun durduruldu. Ayarlar. Şimdi şey arkada bakma falan açmaya çalışacağım. Eğer öyle olursa benim için daha iyi olur. Kumanda videosu ettim. Aa, satın alma falan var. Ben satın almadım. Kornat kovası şifre gerekli. Hmm, ne lan bunlar? Şimdi bu ne abi ya? Bu ne ya? Şimdi otobüs zıplama, tam klavye. Dikey Y. Dikey Y.
Şimdi bu ayarları koyayım. Aa ben tecrübe peti yükleyemem ya. Ne yapalım yani? Köylerim tokatlanır, evet. Şimdi biraz daha bakacağız da. Ha, nasıl oynanır ben biliyorum. Kumanda. Kumanda. Abi nerede bu şey ya? Aa, Allah'ım yarabbim bulamıyorum. Onu bulursam benim için işler daha kolay olur da. Yok ama. Allah'ım yarabbim. E kanka ne değişti şimdi? Ben hiçbir fark yok. Hayır, ne fark var şimdi? Hayır. Hayır, bunu video dışında kurmaya çalışıyorum da. Lan ne oldu ki? Böyle hiçbir şey değişmedi. Ah, böyle şeyler gelmiş. Bunların adı ne? Yaprak döküntüsü. Aa, yaprak. Yani şu pembe ağaçlarda oluyordu ya. Onlar. İşte gönlüm gelmiş. Hmm, hmm. Ya bu ne ya? Şimdi böyle duruyor değil mi? Bayağı acayip.
Arkadaşlar bu videoda hiçbir şey yapamadık. Özür dilerim ama videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.